Ay bu arada geçenlerde Barış Özcan'ın şeyini izledim. Don't Look Up yorumunu izledim. Barış Özcan'ı hiç o kadar sinirli hatırlamıyorum ya ben. Film mi bu falan filan demiş. <laughs> O kadar güldüm ki izlerken. <laughs> Ulan, ulan dedim şu adamı bile sinirlendirdiniz ya. Şey diyor Barış Özcan videosunda. Sosyal medyada birbirimizi dinlemiyoruz. Herkes birbirine laf sokmaya çalışıyor falan diyor. <laughs> Şey oldum böyle. Ah be abi. <laughs> Barış Özcan'ı bile delirtmişler. <laughs> Yani hakikaten ee, o yüzden insan biraz şey oluyor. Hani bakmayın ben de böyle gelip gelip içimi boşaltıyorum biraz size de. Tuhaf oldu gerçekten ortalık ya. Ulan adam pamuk gibi asteroid anlatıyor, uzay anlatıyor. Bu herifi nasıl sinirlendirdiniz? <laughs> Ne dediler acaba adama? Hani anladın mı? Dünya meselelerinden adam ekseriyetle kopuk yani. Yani herkes dünya meselesi konuşunca birini karıştırmayın kardeşim deyip asteroid falan anlatıyor adam. John Webb teleskobu bilmem ne falan diyor. <laughs> Adamın da sinirini oynatmışlar. Ama işin ilginci şey de böyleydi biliyor musunuz? Hep ben bu geçişi birazcık gördüm. Mesela işte biz Geek Yapar'da ilk başladık. İşte Geek Yapar'da ilk başladığımız dönem bizim Ömercan, Can Türkdoğan bunlar pamuk gibi insanlar. Birebir de de pamuk gibi insanlardır yani. İki sene geçirdik sosyal medyada içerik üreterek. Ömercan falan arkadaşlar olur mu böyle şeyler falan olmaya başladı. Türkdoğan böyle eli ayağı oynamaya başladı falan. Yani en sonunda Barış Özcan'a kadar gelmiş konu. Asteroid masteroid diyen adam bence Don't Look Up'ın rezaletini daha da üstüne alınmış. Çünkü hakikaten biraz asteroid adam bizde Barış Özcan ya. Yani muhtemelen şey dediler. Barış abi bak senin seveceğin bir film geldi abi. Tam senlik abi seni anlatıyor falan dediler. Allah bilir adama. Adam baktı. Pi ulan benim iki senedir çektiğim <laughs> videoları siz böyle mi anladınız falan diye. <laughs> Kişisel sinirlenmiş yani adam.